Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Bugün de yorucu bir gün oldu gene benim için. 3 program var. Ağır geliyor tabii. Kolay olmuyor bizler için de. Normal bir hayatın akışı var. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz Diyarbakır'dan. Birinci koşuyla başlayayım. Handikap 16, handikap 3. Bu şartın kazanan atı 7 nolu safkan arkadaşlar. 7. Yalnız mesafe kısa. Hani geçmek isterlerse burada iyi atlar var. Kaliteli atlar var grup içerisinde. Onlar 1, 2 ve 4 nolu safkanlar. Özellikle 4 Şeşen Sultan'ı sürpriz yaparak gelir. İlk ayaktan riske girmeyeceksek eğer 1, 4 hatta 2 ilave edebiliriz. 8, favori zaten 8, 7, 6 yeriniz varsa gene yazılabilir safkanlar. Bu handikap 16'lar biraz kazanç ayarlı koşarlar. Handikap ayarlı. Ama bu da 7 kazanırdı ama isterlerse dediğim gibi bu atlar geride bırakır bu 47 handikapı. 1, 2, 4 nolu safkanlar. Bunu da belirteyim. İkinci koşu şart 4-3 yukarı İngilizlerde 4 nolu safkan Anadolu Perisi direkt favorim. Bunun kazanmasını bekliyorum. Yüksek AGF 9, çok güvenmeyin 9 nolu safkana. 3 burada sürpriz potansiyelidir. Yani 9'u yazana kadar 3'ü öneririm direkt olarak. Hatta yeriniz varsa 2 gibi 9'u geçen safkan kilo almasına rağmen 1 gibi atlar yazılabilir bu tip gruplarda. 4 son koşusundan dolayı kazandı. Daha önceki koşularda bu gruplar Diyarbakır'da uzun mesafede çok daha başarılı yarışları var. O formunu bulmuş olmalı düşüncesindeyim. Ve son koşusunu tekrarlamasını bekliyorum. O yüzden direkt favorim 4. Üçüncü koşu şart 2-3 yaşlı İngilizlerde Ferit. Başına bir iş gelmezse bir nolu safkan burayı kazanır, tek olur. Olması gereken bu. 3 gibi 2 gibi atlar artık birin eksik koşmasıyla sürpriz potansiyeli safkanlar. 2 plase durumunda 3 hani burayı iyi koşabilirse ikili de kalacak atlardan biri. 3 ve 2. Ama bir tek olmalı, günün teki olarak da öneririm. Dördüncü koşu şart 4 yamak 2, 2 at yeterli olmalı buraya. 3 Diyarbakır, 4 Koşan Aslan. 2 safkandan birinin kazanmasını bekliyorum. Bir AGF tabii. 3'ün desteği var, AGF desteği. 2 at yeterli görmekteyim. Varsa tuttunuz. Beşinci koşu şart 2 4 yaşlı Araplar. Bir koşusu var buranın kaliteli atı görünen. Altınolu Satvet.
İki yarıştır kötü koşmuş, ara verdirmişler. Eğer düzelttilerse Saat Ferit'i Altınoğlu Safkan'ı bu grubu geride bırakabilir. Özellikle aşağıdaki grubu Altınoğlu Safkan. 7 grup yarışından İstanbul Ankara'dan buraya geliyor. Ne koşar bilmiyorum. Yazılır tabii ki. AGF zaten 7 nolu Safkan. 8, 4, Feritli, 1 gibi 2 gibi atlar. Sonraki ihtimali safkanlar ve diğer atlar tabii. Burada favorim 6 arkadaşlar. 6'dan sonra tuttuğunuz atı ilave ediniz. 6. ve son koşusu. Şart 19 dişi 3 yaşlı İngilizlerde 10 nolu safkan. Hani son ayak teki bekleyelim derseniz öncelikle 10'u öneririm. Bu grup dengeli bir grup. Maiden grup zaten dönen safkanlardan oluşuyor genellikle. Çıkartırlarsa son ikinciliğini bayağı beğendim. Ferit'lerin aprantili atı. Ferit kendi atlarını bilmiyor. Burada 6 Fedai Kahraman'dan alınmış çok zıska anne kardeşi orijinli bir safkan İstanbul'dan geliyor. Ne koşar bilmek zor. Ama tek atmak riskli olur. Yani kolay değil. 4, 1, 2, 5, 3, 8, 12, pencere 7. Bu atlardan da tercih edebilirsiniz. Şart 19 olduğu için çok fazla da bir şey söylemek zor. Yani kazanırda gördüğüm at 10. Ondan sonrası tamamen tercihen sizlere bırakacağım attır. Diyarbakır bu şekildeydi. Umarım iyi bir program geçiririz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.